Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden on beş Eylül Pazar. Evet, bugün itibariyle dedim ki Esma'cığım artık bir yerden başlaman gerekiyor. Bir yerden başla artık yani. Yapacak bir şey yok. Şu anda umarım kameraya bakıyorumdur. Telefon değişti arkadaşlar. Ee, telefon değişti. Telefona alışma sürem var. iki üç gündür falan. Ee, iki gündür diyelim. Dün ve bugün. Dün alındı doğru ya. Böyle telefona alışma sürem olunca da şöyle mi tutayım? Burası sanırım. Şurada dursun. Ee, telefonun ebat olarak, telefon benim eski telefonumdan ebat olarak küçük. Eski telefonum burada. Bu arada eski telefonumu hiçbir şekilde satamıyoruz. Çünkü kamerasındaki problem kronik bir problemmiş. Ben hala eski telefonumdaki olan kamera bölümüne bakıyorum. Kamera halbuki orada. Neyse arkadaşlar. Bunu satamıyoruz. Bu elimizde kaldı. Bu benim artık yedek telefonum olarak kalacak. Satarız diye de tüm bilgileri sıfırlamıştım. Neyse, telefon değişince bu telefon biraz elime falan küçük geldi. İşte kamerasına falan alışma sürem. Edit programım tamamen değişti. Bunda çok farklı bir edit programı kullanıyordum. Ona o kadar çok alışmıştım ki gerçekten neredeyse yani böyle tüm editimi yapmam yarım saatimi falan alıyordu. Hızlı hızlı yapıyordum. Şimdi bu telefonun kendi edit programı var. Ona biraz şöyle bir baktım. Biraz bir şeyler çektim. Deneme çekimleri yaptım. Edit yapabiliyor muyum diye biraz baktım. E, yaparım. Hani yapamayacak gibi değil ama biraz e, elim alışana kadar biraz yavaş yavaş yapacağım artık. Aç aç. Aç biraz. Sonra Kemal bu arada sigaraya geri başladı. Onu da söyleyeyim. Neredeyse e, tatile gitmiştik biliyorsunuz. Tatile gittik. Tatile gidene kadar hiç sigara içmiyordu. Tatile gittik. Kemal'cim böyle bir tane, iki tane, üç tane derken baktık ki böyle yine paketler bitiyor. Maalesef. Yani o bir, bir ay bir içmedi. O yanına kar kaldı. Onun dışında tekrar sigaraya başladı arkadaşlar. Öyle neyse, yeni telefonla, yeni çekim e, düzenimle yeni bir vlog başlıyoruz arkadaşlar. Her şey yeni. <laughs> Burada. Dış Kemal'le beraber dışarıdaydık. Böyle hem yürüyüş yaptık hem de dönüşte evin birkaç eksiği vardı. Onları aldık. Böyle bir yerden başlayacaktım. Bundan buradan başlayayım dedim. Gelirken şöyle çiğ köfte aldık. Ömer Usta'nın çiğ köftesi. Sonra ekmek aldık. Allah, bir de BİM'e uğradık. Ee, şimdi bunlar Tarım Kredi'den. Şöyle bir Selpak peçete. Peçetem, evde peçetem bitmişti. Peçete aldım. Diş macunu aldım. Bunlar Tarım Kredi'den. Tarım Kredi'den bir de hala oraya bakıyorum. Şey aldık.
Hmm. Şöyle bir karides aldık. Bunu sizinle yaparız inşallah. Şöyle bir karides aldık. Kemal ne zamandır böyle istiyordu, sayıklıyordu. Bunu da pişirmesi biliyorsunuzdur. Biraz sıkıntılı. Bunun dozunu kaçırmamak lazım. Yani çok pişirirseniz lastik gibi oluyor. Az pişirirseniz böyle e, güzel olmuyor. Böyle tam kıvamında pişirmek gerekiyor. Arkasında aslında çok basit yapılışı. Çok basit gibi görünüyor ama umarım tutturabilirim. Ben hiç böyle göze alamıyordum. Evde yapamayız falan diye. Artık almış bulunduk. Bunu sizinle yaparız. Onu hemen çözülmesin diye buzluğa attım. Şöyle e, BİM'de her zaman olmuyor. Her zaman kendi sütlerini satıyorlar. Torku yirmi dört lira falandı herhalde. İki tane şöyle torku süt aldım. Sonra şöyle bir nugget aldım. Banvit'in. Bunu da koyalım. Derin gelirken cips istemişti. Cips ve abur cubur. Ona bir kek aldım. Keki hemen almış götürmüş tabii ki. Şöyle dört tane Dido aldım. Bunu bu aralar bu favorim benim. <laughs> Sonra bizim evde o annem yaptığı turşu bitti. Yani çok az dibinde suyu falan kaldı. Şöyle bir biber bir de kornişon aldık. Bunu herhalde her hafta alıyoruz biz. Haftalık bitiyor sanırım. Bir de sıvı sabun olarak ben banyoda şunu kullanıyorum. El sabunu olarak. Eyüp Sabri Tuncer'in bu sabunu çok hoşuma gidiyor. Kokusu falan da çok güzel. Bir de büyük, bayağı uzun gidiyor. Yani bir ay boyunca bizi idare ediyor. Diğerinin dibinde az kalmıştı. Onu küçük tuvalete koyacağım. Bunu da artık banyoya koyarım. Küçük tuvaleti hiç kullanmıyoruz aslında. Orası Maya'nın tamamen yani. Orada kumu falan var. Lavaboyu falan da Maya kullanıyor. İçerisinde yatması olsun, su içmesi olsun. Orası tamamen ona ait bir yer. Ama olsun böyle işte orada bezlerimi falan, toz aldığım bezleri falan yıkayınca böyle elimi yıkama ihtiyacı hissediyorum. Orada sabun bulunması şart oluyor. Misafirimizle gelmiyor artık. Arkadaşım hani misafir geldiği zaman misafirler kullanıyor arada orayı. Ee, artık böyle sık sık gelecek misafirlerimiz de kalmadı. En son arkadaşımı ne zaman gönderdik? Çarşamba ya da Perşembe. Ya çarşamba ya perşembe. Çok hatırlamıyorum. O gün hatta ben Orhan'a, Orhan'ın oraya götürmesi için mantı yapacaktım. Birazını da biz yeriz diye. Hani fazladan yapayım. Hem kendimiz yeriz hem oraya götürsün diye böyle hazır çekim de yapmıyorken bütün o işlerimi hallettim. Menemenliğimi yaptım arkadaşlar.
Ee, Orhan'ın mantı yaparken Kemal aradı. Dedi ki Mehtap gidiyormuş, istersen bir ara. Akşam uçağı varmış. Ee, aradım. Biz dedim bırakırız seni havalanına. O da onu isteyecekmiş zaten. Neyse dedim ki ben seni yemeğe çağıracaktım. Hani ne ara gidiyorsun? Mantı yapıyorum. Akşam gel yemeğimizi yiyelim, oradan gidelim. Ona da kısmet oldu. O da yedi. Ee, sonra onu bıraktık. O da gitti yani. Böyle sık görüşebileceğim, görüşebileceğimiz, ailecek görüşebileceğimiz öyle çok kimse kalmadı arkadaşlar. Kaldık baş başa. Kemal'e diyorum ki bu kış nasıl geçecek? O Mehtap'ın beni görüştürdüğü arkadaşla hiç görüşme şansımız olmadı. Aslında onunla görüşmeyi istiyorum. Bayanı çok sevdim. Çok tatlı bir bayan. Ama işte bu ara çok yoğunuz. Ee, işte Orhan'ı götürme aşamasındayız. O da gidecek haftaya inşallah. Ee, son şeylerini yapıyoruz artık. Ee, bitti. Mantısını yaptım. Menemenini de yaptım. Sosları zaten hazırdı. Onun şu anda yapılacak bir şey kalmadı. Zaten alışverişini yapmıştık. Kışlık alışverişi de yaptık bu arada. Kıyafet alışverişini. Onları da valize koyarken inşallah valiz hazırlığını beraber yaparsak onları da gösteririm size. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir yemek hazırlığına geçeyim. Sonra bugün mü görüşürüz artık? Yarın devam ederim bu videoyu bilmiyorum ama bir şekilde görüşürüz. Evet. Selam arkadaşlar. Pazartesi günden devam ediyoruz. Maya Hanım'ın maltını bir verelim önce. Değil mi aşkım? Al bakalım. Al bakalım. Ya bu da bunu sevmedi be. Yani sevmedi derken şey, e, böyle kokusunu sevmiyor. Ama dudağını değdirip diline yani tadına baktırınca hoşuna gidiyor. Yiyor. Ama şu anda beni uğraştıracak gibi geliyor. Evi temizledim. Saat bir buçuk oldu. Gel. Maya gel aşkım. Gel anneciğim. Gel. Sıkışınca tuvalete gidiyor ya. İnanamıyorum sana. Gel. Yukarı mı çıkacaksın? Çık hadi. <laughs> Evleri temizledim arkadaşlar. Mis gibi. Aliş burada. Onu dün akşam uçurduk biraz. Bayağı uçtu. O boynundakini çıkardık. Ee, Cuma günüydü sanırım. Biz Celin'le şöyle bir dışarı çıkalım dedik. Biz dışarıdayken o boynundakini çıkartmış arkadaşlar. Çıkartınca tekrar arka tarafını, bu sırt tarafını gagalamaya başlamış. Gagalamış, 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 kanatmış. Eve geldim, gördüm, nasıl üzüldüm ya. Anlatamam size yani. Hani evde olsaydım direkt müdahale edebilirdim belki diye. Ee, neyse tekrar taktık. Kremledik, batikonladık falan. Tekrar taktım. Ee, ama işte beni görünce böyle kafesi zıplıyordu akşam. Bayağı sıkılmış. Uçmak istiyordu. Onu şöyle bir uçurduk. Uçabiliyor aslında hani. Ona etkileyen bir şey yok ama arkasını tekrar gagalamasın diye tekrar hemen biraz uçtuktan sonra kondu. Hemen tekrar boyununu taktık. Evimin işini yaptım, temizledim.
Şimdi sıra yemek zamanına geldi ama ocağa bir sütlaç koydum. Sütlaç koymadım, daha pirincini koydum. Şöyle o haşlanıyor. Biraz önce taşacaktı neredeyse. Zor kurtardım. Neyse. Sonra şöyle kıyma çıkardım. Bir köfte yaparız fırına. Köfte atarız. Birazcık pilavım var. Yanına bir de fırın makarna yapayım istiyorum. Hani isteyen pilav yesin, isteyen fırın makarnayı yesin. Sütlaç bu ara sık sık yapıyorum. Seviyorlar. Gitmeden Orhan bol bol yesin diye. Hepsinden önce bir kahve yapalım. Kahve içelim arkadaşlar. Evet, kahvemi yaptım. Şöyle yüz yüze de bir selam vereyim istedim bugün. Ee, şimdi bugün Maya'yı veterinere götürecektim normalde ama doktorumuz orada değilmiş. Götürmemin sebebi hem aşısı var hem de bu karın alt bölgesini hiç tar- tarattırmıyor. Yani asla dokundurmuyor oraya. Alt karın ve popo kısmını tıraş ettireceğim arkadaşlar. Yani e, Maya'yı rahatsız ediyor. İşte sürekli temizleme ihtiyacı hissediyor. Sürekli yalıyor, yalıyor, yalıyor böyle. E, tüyleri de uzun. Böyle malt da yalamakta sıkıntı çekiyor. Bakın bu maltı pek sevmedi. Aslında tadına baktığı zaman yalıyor, seviyor yani ama o tadına baktırana kadar da anamız ağlıyor tabii ki. Yani tıraş ettirirsek onu, onun için biraz daha rahat olur. Bu alt karın bölgesini ve işte söylediğim bölgeyi rahat eder diye düşündüm ama veterinerimiz yokmuş. Yarın götürsem diyeceğim. Yarın da Orhan'ın valiz hazırlığına başlarız. Büyük ihtimal hatta o bu akşamdan başlayalım istiyor. O artık bu akşam böyle kendi koyacaklarını işte ayarlasın bir. Ben de yarın işte tam anlamıyla yerleştirmesini falan yaparım. El çantasına büyük ihtimalle işte çoğunlukla kıyafet koyarız. Valize de bu işte yaptığım konserveler, sosları güzel bir şekilde kıyafetlerin arasına streçleyip sıkı bir şekilde hani kırılıp dökülmemesini sağlayarak valizle büyük valize yerleştireceğim. Tost makinesini falan büyük valize yerleştireceğim. Evi temizledim dedim ama şöyle bir üstünden temizledim arkadaşlar. Detaylara girmiyorum. Kış temizliğine başlayacağım. Orhan bir gitsin. O gittikten sonra işte ya üzülmeyeceğim diyorum. Ve diyorum ki hani bu sefer üzülmeyeceğim. Artık alıştım hani gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Sabah kahvaltıda diyor ki üf diyor şimdi diyor tekrar diyor başlayacağız diyor makarna ve yumurta yemeye. Ya oğlum hani imkanınız var sonuçta. Hani her şeyi yiyebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. İnternet elinizin altında. Bilmiyorsanız bile internetten tarife bakabilirsiniz. Ama uğraşmak istemiyorlar işte kolaylarına denk geliyor. Ve o öyle deyince üzülüyorum tekrar. Burada bir şey yaptığım zaman falan Orhan orada yumurta yiyor, Orhan orada makarna yiyor diye düşünerek üzülüyorum. Üzülmeyeceğim diyorum. Üzülüyorum. Bu elimde olan bir şey değil. O yüzden o gider gitmez hemen kendimi temizliğe vereceğim tekrar geçen seneki gibi. Bu iki üç günü atlatırsam ondan sonra rahat oluyor.
Öyle valla hepsinin canı sağ olsun. Gerçekten hepsi yerinde mutlu, huzurlu olsunlar. Onlar orada mutlu olsunlar. E, yakını uzağı yok. Mutlu oldukları sürece. Hani yani diyorum ya, canları sağ olsun. Bu durumda yapacak bir şey yok. Mecbur gitti yani. Eğitim için gidiyor. Öyle yani. Sütlaçlarım çıktı fırından. E, hatta bayağı soğumaya yüz tuttu. Bunlar Ceylin'e yetişsin diye bunları önce yapmıştım. Ana yemeği sonra da yapsam olur dedim. Köftelerimi şöyle yaptım. E, kızartayım. Hepsi piştikten sonra yine pişmiş halini gösteririm. Şöyle arkadaşlar. Sütlaç Ceyloş'a yetişti. Maşallah ne kadar parlak çekiyor ya. Sevdim ben kamerayı. Önce bir alışmakta zorlandım da. Şimdi sevdim ama. Şunu koyalım pişsin. Evet, yemeklerimin hepsi hazır. Şimdi size çekim yapmak için çıkardım. Bunları tekrar fırına koyacağım. Soğumasın, sıcağıyla kalsın. Evet, tatlımızdan çorbamıza kadar her şeyimizi yaptık. Çorba da yaptım. Kemal seviyor. Çorbasız artık havalarda yavaştan serinlemeye başladı. Aslında hala çok sıcak ama işte psikolojik bir çorba olacak illa. Şunları şöyle tekrar koyayım. Soğumasın. Evet, tatlımı da süsledim burada. Her şey hazır arkadaşlar. Bizim Aliş biliyorsunuz konuşan bir kuştu. Bu işte bayağı hani hastalığından dolayı konuşmayı falan bıraktı. Hatta hiç ötmüyor bile yani, öyle söyleyeyim. Keyfi yok. Ona tekrar konuşmasını hatırlatmak için şöyle bir video <laughs> açayım dedim. Maya hemen geldi önüne. Bunlar diyorum ki nasıl arkadaş olacak? Olamazlar. Maya fena. Oğluşum diyor. Evet arkadaşlar, banyodayım. Yani hiç bu açıdan çekim yapmamıştım. Bir önceki videoda bahsetmiştim hatırlarsanız makinamın e, kireç kalıntıları olduğunu, makinamda kireç kalıntıları olduğunu daha doğrusu. Sonra sizin tavsiyelerinizle demiştim yani belki sirkeli karbonatlı bir karışım yaparım, haznesini temizlerim diye. Sonra e, onun üzerinden, yani o videonun üzerinden ben iki kez makine temizleyici kullandım. Sonra işte birkaç video izledim ne yapabilirim onun haricinde, bunun haricinde diye. E, beyaz sirke, deterjan bölümüne beyaz sirke koyuyorlar. E, makinenin kendini temizleme programı var ya, orada Ekotemiz kazanda. Ben onu normalde aylık çalıştırıyordum ama uzun süredir yapmıyorum sanırım. Boş çeviriyoruz. E, kazanı boş çalıştırıyoruz. Onu uzun süredir yapmıyordum. Onu yaptım iki defa, iki, iki buçuk litrelik beyaz sirke kullandım. Arkadaşlar, şu makinenin içerisinden çıkanlara inanamazsınız. Gerçekten. Bitti. Dedim ki bakayım şu lastik kısmına özellikle. Lastik kısmı kireç dolu.
Has şeyin makinenin içerisi de böyle elimi şöyle bir gezdirdim. Bildiğiniz tortu. Yani böyle kir tortusu gibi, böyle nasıl anlatayım size, böyle tozla e, kirin karışımı bir şey, yani böyle siyah bir karışım. İnanamazsınız. Onun üzerine Esma durur mu onları gördükten sonra? iki üç defa daha boş çalıştırdım. Ee, sonra tabii ki bu aralarda bir çamaşır yıkıyoruz. Makine hiç boş durmuyor. Şu an makinenin ender boş kaldığı zamanlardandır. Biraz önce Ceylin'in formalarını falan yıkadım. Günlük yıkanıyor. yedi yedi olmasına rağmen hani hazır olsun diye günlük yıkıyorum onları. O çıktı, şimdi onlar kurutmadı. Kurutmanın belki sesini duyuyorsunuzdur. Ee, şimdi bugün de tekrar şoktan aldım bir tane makine temizleyici. Onu kullanacağım. Ön yıkama yapılmıyor bunda. doksan derecede bir buçuk saatlik bir programda çalıştırıyorum. Makine temizleyici kullanıyorum sadece. Bakalım bugün neler çıkacak. Bugün de tamamen temizlendiyse artık hani hiçbir şey çıkmazsa bir süre yapmam. Yani bir ay kadar bir süre yapmam. Aylık yapmamız gerekiyor bunu aslında. İşte çok üstüne düşmedim herhalde. Makine bana lazım. Temizlik yapacağım. Yani tüller, halılar hep yıkanacak. Hep makinede yıkanacak bunlar. O yüzden bana lazım yani. Şu an ona çok iyi bakmam gerekiyor. <laughs> Evet, o çalışsın şimdi biz salona geçelim. Salona geldim. Arkadaşlar geçen hafta neler oldu? <laughs> Cuma günüydü sanırım değil mi? Cuma günü söyledim sana. Cuma günü ben böyle işte evi falan süpürüyorum yine. Beni bir tane WhatsApp grubuna eklemişler. Üstten bildirim geliyor ya. Önce baktım geçtim. Dedim ki herhalde Ceylin'in servis şoförü ekledi beni. Normalde işte o tür şeylerle Kemal ilgileniyor. Şoförle falan Kemal iletişime geçiyor. Ben sadece Ceylin'in sınıf grubundayım. Önce önemsemedim. Sonra baktım bayağı bir mesaj göndermişler. Sesli mesajlar falan var. Bir baktım Şoförler Federasyonu Anaokulu diye bir gruba eklemişler beni. Şimdi velilerin de mesaj yazması yasak. Hani diyeceğim ki yanlış eklediniz. Yazamıyorum da. Direkt çıktım ben grupta. Sonra işte öğretmen, muhtemelen o grubu kuran öğretmen benim çıktığımı görünce bana sesli mesaj atmış. Hocam işte sizin oğlunuzu şu sınıfa aldık falan filan diye. Baya baya uzun falan konuşmuş. Dedim ki hani hanımefendi biraz önce grupta yazamadım ama yanlış eklemişsiniz. Hani e, tamamen yanlış bir numara. Merak ettim okul nerededir diye. Okul Adana'da arkadaşlar. Adana'daki bir okula beni eklemişler. <laughs> Yani bir an o psikolojiye büründüm. Düşünsene her şeye sıfırdan başlıyorsunuz. Maşallah hani bizim çocuklar büyüdü artık. Hani Ceylin artık şurada iki senesi kaldı neredeyse okulun bitmesine, lisenin bitmesine.
Ya bir an dedim ki Allah, yani bir tane daha çocuğum, üstelik bir erkek çocuğumun olduğunu düşünülsene ya, şu an altı yaşlarında, taş çatlasın altı yaşlarında olur yani. Sonra dedim işte hocam yanlış eklediniz falan. Ee, hem yazıyorum bir taraftan da işi devam ediyorum. Sonra mes- önce tamam kusura bakmayın yazmış. Sonra inanmamış herhalde. Görüntülü aramış. Akşam bizimkilere anlatıyorum, diyorum böyle böyle kardeşinizin grubuna eklemişler beni. <laughs> Olmayan kardeşinizi. Ya yani Allah olanlara ne diyeyim sabır versin arkadaşlar. Gerçekten çocukları büyütüp tekrar böyle sil baştan her şeye sıfırdan başlamak gerçekten çok zor. Arka arkaya büyüdüklerinde çok bir şey anlamıyorsunuz. Hep işte böyle işte o ortaokula gidiyor, diğeri ilkokula gidiyor atıyorum. Veya işte birisi ilkokula gidiyor, diğeri ana, anaokuluna falan gidiyor, kreşe gidiyor. Onlarda bir şey yok ama böyle çocuklar büyüyüp tekrar sil baştan en başa dönünce ay yani Allah herkesin yardımcısı olsun bu durumda olanların gerçekten. Burada videomu sonlandırayım artık. Bayağı da uzun oldu sanırım. Hiç de bakmadım. Şimdi edit yapmakla uğraşacağım. Yeni telefonun yeni programıyla. Biraz uğraştıracak herhalde beni, bilmiyorum. O yüzden erken kapatayım ki hani bana da o edit yapma süresi olsun. Biraz uğraşacağım o yüzden. Yarın saat on ikide görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.